Merhaba örgüsever arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir örgü modelini sizlerle paylaşmak istiyorum. Yapımı kolay, çeyizlik yeleklerde, anne yeleklerinde kullanabileceğimiz güzel bir örgü modeli. Örneğimizi Alize Angora Gold iple çalıştım. üç numara şiş kullandım. İpimin renk numarası yetmiş bir numara, tatlı bir lila. Örneğimizin katları ise on beş ve katlarından oluşmakta. Şurada başlayan düz ilmekten şuradaki düz ilmeğe kadar on beş ilmek, on beş ilmek, on beş ilmek şeklinde örneğimiz katları bu şekilde. Lastik istemeyen bir örnek, ilmeğimizi atarak direkt örneğin yapımına geçiyoruz. Burada ön lastik olarak bir ters bir düz lastik kullandım. Yine sizler istediğiniz herhangi bir lastik kullanabilirsiniz. Burada on üç tane ilmek lastiğimizi yaptım. on üç ilmekten sonra bir tane ters ilmek yaparak örneğimizin yapımına geçtim. Şimdi iki tane örneğin yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben yine daha önceden orta kalınlıktaki bir ip ile ilmeklerimi attım. Bir sıra ön yüz ve bir sırada arka yüzden ters ilmek giderek ön hazırlığımı yaptım. Şimdi hemen örneğimizin yapımına geçmek istiyorum. Burada süslü lastik kullandım. Arkasından bir sıra ters giderek ondan sonra örneğin yapımına geçtim. Burada ön ve arkadan ters ilmek giderek o şekilde ilk sıramı hazırladım. Şimdi örneğimizin yapımına geçmek istiyorum. Lastiğimizi bitirdik. Bir tane ters ilmeğimi örüyorum. Örneğimize geçiyoruz. Bir tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek sola doğru yanındaki ilmekle birlikte düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. İlmeğimin yönünü değiştiriyorum. Sola doğru yanındaki ilmekle birlikte düz ilmek olarak kesiyorum. İki tane arttırma, iki tane de kesme yapmış oldum. altı tane ters ilmek örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı. altı tane ters ilmeğimi örüyorum. iki ilmeğimi sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. iki ilmeğimi sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. İlk örneğimi tamamlamış oluyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. İkinci örneğime geçiyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek sola doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. Tekrar ilmek atıyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek yanındaki ilmekle birlikte sola doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane ters ilmek örüyorum. iki ilmeğimi sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. iki ilmeğimi sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. İkinci örneğimi de tamamlamış oluyorum. Devam etseydim yine ilmek atıp iki tane ters ilmek keserek örneğimizi devam edecektik. Örnek olduğu için iki tane ters ilmek kenar ilmeği yaparak ön sıramı tamamlamış oluyorum. Arka sıraya geliyorum. Hemen örneğimizin arkasında gösterelim. Örneğimizin arkası ters haroşa örgü olarak devam ediyor. Şimdi ilk sıramızı yapalım. Diğer sıralarımızı yapmadan devam edelim. Evet, arka sıramızı sıra sonuna kadar ters ilmek olarak örüyorum. Bu ilk sıramızı örerek devam edelim. Diğer sıraları örmeden yalnızca ön sırayı yaparak örneğimizi tamamlayalım. Evet, sıra sonuna kadar ters ilmek olarak ördüm arka sıramızı. Tekrar ön sıraya geçiyorum. İki tane ilk ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ters ilmek yapmış oluyorum. Bunlar kenar ilmeğim. Örneğe geçiyorum. bir, iki. iki tane düz ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. Daha önce kestiğim ilmeği yine aynı şekilde yönünü değiştirerek yanındaki atmış olduğum ilmekle birlikte sola doğru kesiyorum. İlmek atıyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek yanındaki ters ilmekle birlikte sola doğru kesiyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane ters ilmek örüyorum. Yine düz ilmekle ters ilmeğim var. İkisini sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. Düz ilmeğimle yanında atmış olduğum ilmeği sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. bir, iki, üç. üç tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek yanındaki ilmekle birlikte sola doğru kesiyorum. İlmek atıyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek yanındaki ters ilmekle birlikte sola doğru kesiyorum.
bir, iki, üç, dört. dört tane ters ilmek örüyorum. Yine düz ilmeğimle ters ilmeğimi sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. Düz ilmeğimle atmış olduğum ilmeği sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. bir, iki tane düz ilmek örüyorum. iki tane ters kenar ilmeği yaparak ön sıramı tamamlamış oluyorum. Arka sıraya geliyorum. Arka sırada ilmeklerimi ters haroşa olarak örmeye devam ediyorum. Arka sıramı tamamladım. Tekrar ön sıraya geliyorum. iki tane kenar ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç. üç tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. İlmeğimin yönünü yanındaki ilmekle birlikte değiştirerek sola doğru kesiyorum. İlmek atıyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek yanındaki ters ilmekle birlikte sola doğru kesiyorum. bir, iki. iki tane ters ilmek örüyorum. Yine düz ilmekle ters ilmeğimi sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. Düz ilmekle atmış olduğum ilmeği sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. Düz ilmeği yanındaki atmış olduğum ilmekle birlikte sola doğru kesiyorum. İlmek atıyorum. Düz ilmeğimi yanındaki ters ilmekle birlikte sola doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. bir, iki. iki tane ters ilmek örüyorum. Ters ilmeğimle düz ilmeğimi sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. Düz ilmekle atmış olduğum ilmeği sağa doğru kesiyorum. İlmek atıyorum. bir, iki, üç. üç tane düz ilmek örüyorum. iki tane ters ilmek yaparak kenar ilmeği ön sıramı tamamlamış oluyorum. Arka sıraya geliyorum. Arka sırada ilmeklerimi gördüğüm gibi örmeye devam ediyorum. Arka sıramı tamamladım. Tekrar ön sıraya geliyorum. iki tane ters kenar ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. Düz ilmeğimi yanındaki atmış olduğum ilmekle birlikte sola doğru kesiyorum. İlmek atıyorum. Düz ilmeğimin yönünü değiştirerek yanındaki ters ilmekle sola doğru kesiyorum. Şimdi burada yine bir ters bir de düz ilmeğim kaldı. Onları da yine sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum.
İlmek atıyorum. Düz ilmeğimi atmış olduğum ilmekle birlikte sağa doğru kesiyorum. İlmek atıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek yanında atmış olduğum ilmekle birlikte sola doğru kesiyorum. İlmek atıyorum. Düz ilmeğimin yönünü değiştirerek yanındaki ilmekle birlikte sola doğru kesiyorum. Yine düz ilmeğimi yanındaki ters ilmekle birlikte sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. Düz ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. İlmek atıyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane düz ilmek örüyorum. iki tane ters kenar ilmeği yaparak ön sıramı tamamlamış oluyorum. Arka sıraya geliyorum. Arka sırada ilmeklerimi ters haraşo örmeye devam ediyorum. Arka sıramı tamamladım. Tekrar ön sıraya geliyorum. Şimdi buradaki ters ilmeklerimizi keserek iki tane düz ilmek kalana kadar kesme işlemini tamamladık. Burada da bir, iki, üç, dört tane ajurumuz oldu. Şimdi burma işlemini yapacağız. Onu da ilk kestiğimiz düz ilmeklerden bir, iki, üç, dört tane soldaki, bir, iki, üç, dört tane sağdaki ilmekleri yer değiştirerek burgu işlemini yapacağız. Şimdi hemen o sıramıza da göstereyim. iki tane ters kenar ilmeğini örüyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane düz ilmek örüyorum. bir, iki, üç, dört. dört ilmeğimi görmüş olduğunuz gibi bu atıp ve kestiğim ilmekler, dört ilmeğimi örmeden sağ şişime geçirdim. Şimdi ben bir tığ yardımıyla soldaki dört ilmeğimi geçiriyorum ve örmediğim ilmekleri sol şişime geçiriyorum. üç, dört. Daha sonra tığımdaki dört ilmeği sol şişime geçiriyorum. Bunları düz ilmek olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane düz ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aradaki düz ilmeklerimi de yedi tane örüyorum. Yine burgu işlemine geliyorum. Bu ajurlu kısımlarımız görmüş olduğunuz gibi dört tane ilmeğimi örmeden sağ şişime geçiriyorum.
Tığımın yardımıyla diğer dört şişim, dört ilmeğimi de tığıma geçiriyorum. Sağdaki ilmeklerimi sol şişime geçirdim. Tığdaki ilmeklerimi yine sol şişime geçiriyorum. Daha sonra düz ilmek olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane düz ilmek örüyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane düz ilmek örüyorum. iki tane kenar ilmeği, ters kenar ilmeği yaparak ön sıramı tamamlamış oluyorum. Arka sıraya geliyorum. Arka sırada sıra sonuna kadar ters haroşa örmeye devam ediyorum. Evet, arka sıramı tamamladım. Tekrar ön sıraya geliyorum. Şimdi böylelikle ilk örneğimizi tamamlamış olduk. Şimdi hemen yine ilk yaptığımız sıranın tekrarını yaparak ikinci örneğimize geçeceğiz. Hemen onu da yapalım. Daha sonra örneğimizi tamamlayalım. İki tane ters kenar ilmeğimi örüyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek sola doğru yanındaki ilmekle birlikte düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. İlmeğimin yönünü sola doğru değiştirerek yanındaki ilmekle birlikte kesiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane ters ilmek örüyorum. İki ilmeğimi sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. İki ilmeğimi sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. Bu örneğin arasındaki düz ilmeğimiz görmüş olduğunuz gibi aynı bu şekilde yukarıya devam edecek. Tekrar bir tane ilmek atıyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek sola doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek sola doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane ters ilmek örüyorum. iki ilmeğimi sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. iki ilmeğimi sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek, ilmek atıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. iki tane ters kenar ilmeği yaparak örneğimi tamamlamış oluyorum.
Görmüş olduğunuz gibi örneğimiz bu şekilde devam ediyor. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tekrar görüşmek dileğiyle sağlıklı güzel günlerde kalınız.